Yusuf, sana bir şey söyleyeceğim. Seninle oyun oynamak istiyorum. Hem de kutu oyunu.
Evet.
Hadi seçelim seninle gidelim. Koş. Evet, odasındaki kutu oyunlarından bir tane oyun seçeceğiz. Acaba hangisi? Ne kadar çok oyuncağın var Yusuf.
<laughs>
Hangisini oynasak acaba? Bir türlü karar veremedim. Arkadaşlar sizce hangisini oynayalım? Bakar mısınız?
Evet.
Dünya kadar çok kutu oyunu var. Ee, ne oynayalım? Senin drone'un bile var Yusuf.
Evet.
İnanmıyorum. Keloğlan, sonra buz tuzağı, dedektif, çılgın çöp, Angry Ball.
Dedektif oynuyorum.
Dedektif mi?
Evet.
Nasıl bir oyun o?
Göreceksin, ben biliyorum.
Çok meraklandım şu anda. Aç bakalım. Arkadaşlar dedektif oyunu oynayacağız Yusuf'la. Aa, çok güzel. Bunu biliyorum. Evet, hadi şimdi onları kuralım. Evet, oyunumuzu kurduk. Şimdi bakın arkadaşlar, Yusuf bir kart çekiyor. Bakalım ne çıkacak. Kedi, kedi neredesin kedi, neredesin kedi? Ya buldun mu? Olamaz, Yusuf buldu.
on puanım var.
Kartonun oldu şimdi. Ben çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kedi. Şöyle bir kedi. Nerede? Nerede, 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 nerede? Bulabiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Kaç kere turlarım bilmiyorum.
Ay göremiyorum. Kedi, kedi, kedi. Neredesin? <laughs> Neredeymiş? Hem de benim önümdeymiş. İnanmıyorum. Onu da buldu. Şimdi bir kart daha.
Hayır, bu bu.
Ha, onu mu çekiyoruz? Tamam. Şimdi onu açıyoruz. Ay. <laughs> Ay ay, dolabın altına kaçıyordu. Bu ne?
Öyle bir şey.
Civcivli karpuz. Civcivli karpuz. Yusuf şu mu? Buldum.
Evet o.
Buldum. Evet. <laughs> Zile basmayı da unutmuşum tabii ki. Şimdi bir tane kart çekiyor Yusuf. Ne çıktı?
Bu ne be? Üç tane bulacağım.
<gasps> Ay nerede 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 nerede?
Üç.
Arkadaşlar bulunca bana hemen söyleyin, ben bileyim. İlk ben bulmuş olayım.
Birincisini buldum.
Ne? Bir sürü mü? Bak bir tanesi şu.
Evet, onu işte ben buldum.
Bomba. Aa bomba. Bombayı da buldum.
Kedi kedi kedi.
Kedi. Kedi neredesin kedi?
Bana söyleme.
Kediyi de bulursam ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Kedinin tipe bak.
Ay tırmalayan bir kedi. Buldum. <laughs> <laughs> Benim oldu.
Aa,
<laughs> İki tane kartım oldu arkadaşlar.
yedi, yedi sayısını da bulacağız.
Yedi mi?
Yedi sayısını da bulacağız.
Yedi sayısı neredesin yedi sayısı?
Dur, şunu da bulacağız.
Heh, tamam. Baykuş. Ay, burada bir tane var ama onun başında beresi yok.
Tam beresi olacak işte.
Baykuş, bereli baykuş.
Bak burada da beresiz var işte.
Neredesin? Evet. Hii, nereden nereden? Arkadaşlar.
Buldum beresiz bay, bereli baykuşu.
Buldun mu?
Evet.
Yedi nerede?
Bak yedi burada.
Evet, bereli baykuş nerede?
Bereli baykuş da şurada.
Aa, evet. Oradaymış. Çok güzel.
Bu.
<laughs> O ne? O da bir çiçekli baykuş.
Böyle bir şey. Çektim.
Ya nerede? Burada. Ben de bulmuştum ya.
Üç tane.
İki, sonra bir kuş ve elma.
Böyle bir şey, sonra elma.
Hmm, şimdi.
İki buldum.
İki nerede? İkiyi göster bana.
İki buldum. Hayır.
Göster. İkiyi buldum.
Elmayı arıyorum. Elmayı arıyorum. Elma.
Elma neredesin elma? Arkadaşlar siz de bulun.
Elma.
Elma neredesin?
Elma yok.
Aa, aa, aa. Elmayı bulamıyoruz. Çok karışık bir oyun. Yeşil elma neredesin? Buldum elmayı.
Nasıl?
Kuş, kuş nerede? Şimdi sıra kuşta.
Ben kuşu bulurum ki.
Kuş nerede?
Kuşu buldum.
Kuşu buldun mu?
Evet, elmayı arıyorum.
Kuş neredesin kuş? Ya Yusuf bana da göster.
Buldum.
Ya ben de buldum. Hepsinin yerini söyle bakayım.
Şey burada, elma burada, kuş burada, şey iki de şurada.
İki. Şurada. Evet, o senin oldu. <laughs> Son, son kartımızı çekiyoruz. Pembe bebek ve siyah bir şey.
Pembe bebek ve siyah bir şey.
Siyah bir şey buldum. Pembe bebek. Pembe bebek neredesin?
Siyah bir şey ben de bulacağım.
Ay pembe. Buldum. Siyah bir şey. Pembe bebek. <laughs> Evet.
Ama ben yendim.
Kaç tane buldun?
Sen üç, ben bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Çok fazla bulmuşsun.
Şunu, şunu da bulalım. Şunu da bulalım.
Tamam, onu da bulalım. Hadi. Son bir tane daha buluyoruz arkadaşlar. Havuç, kuş ve sarı kafa.
Sarı ma... <laughs>
<laughs> Havuç.
Ben şu anda havucu arıyorum. Ya da ben ben sarı kafayı arıyorum.
Havucu buldum. Havucu buldum. Sarı kafa neredesin? Sarı kafayı buldum.
Havucu ben de buldum.
Mavi kuş. Mavi kuşu da buldum.
Oy!
<laughs> Mavi kuş. Ee, havuç. Sarı kafa.
Evet, dört etti. Ben dört, Yusuf beş. Yine kazanamadım.
<laughs>
<laughs> Ay Yusuf benim kartımı Aa, kaçırdı. <laughs> Evet arkadaşlar, çok eğlenceliydi. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.